DEM Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Meral Danış Beştaş, AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'nun "Beştaş'ın aday olmasına bakmayın, İstanbul'da DEM ittifakı var" sözlerine yanıt verdi. Eski İçişleri Bakanı olan AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu üzerinden göndermede bulunan Beştaş, kendisi geçen yıl CHP'ye gidip milletvekili adayı olmak istemişti. Pazarlıklar yapmıştı. Kendisi Süleyman Soylu'ya mı özeniyor? Kayyımın rantından beslendiğini bütün Diyarbakırlılar bilir ifadelerini kullanmıştı. Bu sözlerin muhatabı AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu, KRT'ye sert açıklamalarda bulundu. Ensarioğlu, çıkıp beni eleştirebilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Bu eleştirme hakkı sadece sizin midir? Hakarete, iftiraya varan sözler kullanıyorsunuz. IŞİD'e tank verdiden, Kobani'de kimlerle işbirliğine kadar aslı astarı olmayan iftiralarla siyaset üretiyorsunuz. Eleştiri yapıyorsunuz ama siz eleştirilmeyeceksiniz. Sizin demokratikliğiniz bu kadar. Eleştirmiyorlar, seviyeleri düşük olduğu için hakaret ediyorlar dedi. Kendisine yapılan hakaretleri not aldığını ve tüm bunlara cevap vereceğini belirten Ensarioğlu, Beştaş ve diğerlerine gereken cevabı vereceğim. Hakaretse hakaret, hakaretin kralını yaparım. Ben onların kralına eyvallah etmemişim. Onlara mı eyvallah edeceğim? Ama seviyeyi düşürmeyelim dedik. Onlarla konferanslarda bir araya gelmişiz. Dostça sohbet ediyoruz. Bu hakaretler kendisine yakışmadı. Misliyle hepsine iade ediyorum. Sizin yaptığınız tüm ayıpları ortaya dökmesini de bilirim. Sizi de ifşa etmesini de bilirim. Beştaş'ın kayyımın rantından beslendiğini bütün Diyarbakırlılar bilir ifadelerine de sert tepki gösteren Ensarioğlu, kayyımdan nemalandığımı söylemiş. İspat etmezsen şerefsizsin. Bu kadar ağır söylüyorum. Madem iftira atıyorsun, ispat etmezsen şerefsizsin. Eğer bir üslupla cevap vereceksen benim sığ olduğumu söylüyorsun. Ben de kalkıp sana çukur mu diyeyim şeklinde konuştu.